Boşanma davası yarımdan sonra. Koçeri! Haydi gidiyoruz! Kıpırdama! Ünlüsünün! Adil Koçeri, seni ve adamlarını gözaltına alıyor. Kaldır ellerini! Kimse kıpırdamasın! Adil Koçeri'yi ben ihbar ettim. Eğer boşanırsa, cinayeti <laughs> Koçeri'nin üzerine yıkar. Nasıl çıkaracağız? Bilmiyorum. Hani o konu vardı ya. İnanırsam da itiraf ettim. Artık en azından ne gerek kalmadı. Kurtaracağız artık. Kurtulacağız. Ben biliyorum galiba. Hı. Canım. Her zaman Elen. Niko. Şimdi. kime sorayım sizi Giden gelmedi geri Aldı benden evesi Siz çökerken nereye Ürper tursun içimi Gençluğum gitti erken Tutamadım zaman